Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. otuz üçüncü mektup, Pencereler Risalesi, birinci pencere. Bir müşahede görüyoruz ki bütün eşya, hususan zi hayat olanların pek çok muhtelif hacatı ve pek çok mütenevvi metalibi vardır. Gözümüzle bizzat görüyoruz. Her şey, özellikle zi hayat olanlar, canlıların pek çok muhtelif hacatı, ihtiyaçları var ve hiç bitmeyen taleplerimiz var. O kadar çok çeşitli beklentilerimiz var ki o matlapları ne istiyorsak, o hacetleri, ihtiyacımız olan şeyleri ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara veriliyor, imdada yetiştiriliyor. Halbuki mahlukatın her birinin farklı farklı ihtiyacı var. Çeşit çeşit, hiç bitmek, tükenmek bilmeyen taleplerimiz var. Bir tek bizim değil, bütün mahlukatın böyle. Ve bunların her biri bir ötekinden farklı. Hani tek bir kazanda pişirirsin, Allah bereket versin, hepsi buradan yesin dersin. E böyle de değil. Hayat şekli farklı, çoğalması farklı, yaşantısı farklı, ne bileyim üremesi farklı, ortam farklı. Kimisi havada yaşıyor, kimisi suda yaşıyor, kimisi toprağın altında yaşıyor, değil mi? Karada yaşayanlar bile ne kadar birbirlerinden farklı. Yani düşünün ki dört yüz bin çeşit, hatta şimdiki hesapla bir milyonun üstünde böyle bitki çeşitleri var sadece. E kiminin tadı bir çeşit, kiminin kokusu bir çeşit, kiminin rengi bir çeşit, paketlemeleri farklı, hususiyetleri birbirinden farklı. Bu kadar çok değişik mahlukat var. Ama bunların her birine eli yetişmediği bu ihtiyaçları hiç ummadıkları bir yerden ve vakti münasibinde, hani bade harabil basra derler. Oo, iş işten geçtikten sonra, öyle de değil. Tam gerektiği yerde, gerektiği kadarıyla ne az ne çok onlara ne yapıyor? İmdatlarına yetiştiriliyor. Halbuki o hadsiz maksutların en küçüğüne, o onun ihtiyaç duyduğu şeylerin en küçüğüne o muhtaçların kudreti yetişmez. Elleri ulaşmaz.
Hem de en güçlüsünün bile yetişmez. Bir insan düşünün ya, bizim ihtiyaç duyduğumuz şeylerin hangisi bizim elimizde? Ay- Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak diyor ki şu suyu sizin elinizden alsak ne yaparsınız? Nereden bulabilirsiniz? Nereden temin edebilirsiniz? Yani biz çözüm ürettiğimiz şeylerin büyük bir kısmı bize ikram edilmiş olmasa, verilmemiş olsa biz onları nereden bulup yapabilirdik? Bir tasavvur edelim. Bak ne diyor? En küçüğüne bile o muhtaçların kudreti yetişmez, elleri ulaşmaz. Sen kendine bak. Zahiri ve batini hasselerin hem dış duyu organların hem içindeki hissiyatın, yani gözümüz var, kulağımız var, dilimiz var, değil mi? Temas ettiğimiz zaman bir şeyi anlayabiliyoruz. Bir hassasiyet var. Ne bileyim bir hayalimiz var, korkumuz var, hasretimiz var, muhabbetimiz var, nefretimiz var. Bakın bir de bizim batini duygularımız var. Yani iç duygularımız var. Ve bunların envai çeşit kendilerine göre ayrı ayrı beklentileri var. İnsanların hoşnut oldukları değil mi? Çok değişik şeyler var. Halat var. Kendine bak diyor sen. Zahiri ve batini hasselerin ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Ne kadar çok şeye bizim ihtiyacımız var. Bütün zi hayatları kendine kıyas et. Şimdi sen insan olduğun halde sen bu durumdasın. E bir de diğer canlıları kıyas et bakalım. Bitkileri, hayvanları, o envai çeşit mahlukatı. Onların halini bir anla bakalım. Bir de onları kıyas et. İşte bütün onlar birer birer vücubu vacide şehadet ve vahdetine işaret ettikleri gibi, yani tek bir elden bu kadar ihtiyaçlar da bir taraftan karşılanıyor. Hem de en uygun bir yerde, en uygun zamanında, en uygun miktarda, en uygun nitelikte. Bunlar bir taraftan hazırlanıyor. Bunlar neye delalet eder? Vücudu vacibe. Onun varlığının ve tek bir elden çıktığına işaret ettikleri, şahitlik yaptıkları gibi heyet-i mecmuasıyla hep birlikte, o teki bile buna işaret ederken bir de hepsinin birlikte yaptıkları şehadeti bir tasavvur edelim. Güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi nasıl güneş ışığı ortalık aydınlansa ne dersin? Güneş çıkmıştır dersin. Güneşi gösterdiği gibi o hal ve bu keyfiyet, yani her şeyin umulmadık yerde vakti münasibinde uygun bir şekilde yerine getirilmesi, perde-i gayb arkasında bir vacibül vücudu, bir vahidi ehadi, hem gayet kerim, rahim, mürebbi, müdebbir ünvanları içinde akla gösterir. Şimdi buradaki her